Merhaba arkadaşlar. Bugün size on bir yirmi iki altmış üç dizisiyle ilgili çoğu kişinin bilmediği yirmi dört gizli bilgiyi anlatacağım. Ama önce dizinin başrolü James Franco'nun bu projeye nasıl dahil olduğunu duymanız lazım. İnanılmaz bir hikaye. James Franco'nun on bir yirmi iki altmış üç dizisine nasıl girdiğini çoğu kişi bilmiyor. Herkes sanıyor ki adam ünlü, direkt başrolü vermişler. Aynen öyle değil. James Franco zaten kitap okumayı seven bir adam. Bir gün Stephen King'in on bir yirmi iki altmış üç kitabını eline alıyor. Başlıyor okumaya ve kitap o kadar hoşuna gidiyor ki kendisi anlatıyor, resmen bağımlısı oluyor. Kitap bitince telefonu alıyor, çok yakın bir arkadaşını arıyor. Diyor ki, kanka bu kitabı bir dizi yapsalar ben o başrolü oynarım. Arkadaşı diyor ki, oğlum senin haberin yok mu? Kitabın dizisi çekiliyor, seçmeler var. James bir şok. Hemen prodüksiyon ekibini buluyor, iletişime geçiyor. Ve klasik James Franco modu. Ben bu işi istiyorum. Görüşmelere katılıyor, deneme çekimlerini yapıyor. Ama avantajı şu, zaten kitabı okumuş, karakteri anlamış, Stephen King'in dünyasına hakim. O yüzden rol neredeyse çantada keklik gibi kapılıyor. Sonra ne oluyor? Dizide hem başrol oynuyor hem de yapımcı oluyor. Yani sadece oyuncu değil, yaratıcı tarafında bir parçası haline geliyor. Çoğu kişi bilmez. Franco bu projeye aslında fanboy gibi dahil olmuş bir adam. Ve en komik kısmı, arkadaşı seçmeler var demese belki bu rolü hiç alamayacaktı. Dostlarım, bu proje ilk ortaya çıktığında aslında bir film olarak düşünülüyor. Yapımcıların ilk planı tek parçada sinemada izlenecek hızlı bir anlatıydı. Ama romanın detaylarını, dönemin havasını ve Jake ile Sadie'nin duygusal çizgisini bir film sığdırmak mümkün olmadığı fark edilince yok abi bu mini dizi olmalı deniyor. Böylece ritmi daha yavaş, daha hikaye odaklı bir anlatı çıkıyor ortaya. Zaman geçişi de kitapta olduğu gibi düz bir portal değil, dizide daha dramatik bir geçişe dönüştürülüyor. Yani romandaki pratik alışveriş dükkanı arkası hissi yerine atmosferi yoğunlaştıran, görsel olarak daha sinematik bir geçiş tasarlanmış. Set ekibi bunun için binlerce fotoğraf, gazete küpürü ve arşiv videosu topluyor. altmışlar Amerika'sını birebir kurmak için sokaklara tabela, neon, vitrin, araba, toz, boya, ne varsa döküyorlar. Bir caddeyi bile baştan aşağı giydiriyorlar. Yani dres edilmiş lafı gerçekten tam karşılığı. Motorcade sahnesi için Dallas şehir merkezi bir haftadan fazla kapatılıyor. Arkadaş bu öyle kolay bir şey değil. İzin, trafik, güvenlik. Aşırı pahalı ve kaotik bir operasyon. Ama o sahnenin ağırlığı yüzünden mecburen birebir gerçeğe en yakın şekilde çekiliyor. Daniel Webber, Oswald rolü için inanılmaz bir hazırlık yapıyor. Adam sadece tarih okumuyor. O dönem Dallas'taki siyasi gerilimi, Oswald'ın yalnızlığını, sosyal çevresini bile analiz ediyor. Rolüne gömülmüş yani. Keşke herkes böyle hazırlansa dedirtecek bir performans süreci. Görüntü ekibi de boş durmuyor. Bazı sahnelerde altmışların kamera lenslerini ve çekim tarzını taklit etmek için özel lensler kullanılıyor. Yani dizi dönem estetiğini sadece dekorla değil, kameranın baktığı gözle bile hissettiriyor. Kitaptaki bazı karakterler diziden tamamen çıkarılıyor veya değiştiriliyor.
En net örnek Bill karakteri. Romanda yok ama dizide hikayenin yükünü paylaşan önemli bir figüre dönüşmüş. Yönetici yapımcı koltuğunda J J Abrams ve Stephen King'in bizzat kendisi var. King, sette yaratıcı söz hakkı olan bir yazar. Yani dizi değişikliklerine sadece izin değil, yönlendirme bile yapıyor. Zamana müdahale meseleleri dizide çok daha güçlü bir etik alt metne çekiliyor. Jake'in kararlarının sadece kendi hayatını değil, çok daha geniş etkileri olduğu sürekli vurgulanıyor. Bir şeyi değiştirirsen başka bir şey kırılır mantığı. Setin en çılgın tarafı ise detay takıntısı. altmışlar atmosferi için kullanılan koltuk kumaşları, sokak tabelaları, ev içi objeleri, hatta tebeşir tozu bile döneme uygun seçilmiş. Ufacık aksesuar bile fake durmasın diye. Premier döneminde Hulu o kadar büyük tanıtım yaptı ki Los Angeles'ta koca bir park alanı bile kiralandı. Hem basın etkinlikleri hem de diziye özel dekor kurulumu için. Bazı sahneler kitapta yok ama dizide var ve izleyici tarafından aşırı tutuldu. Özellikle Jake-Sadie ilişkisini genişleten anlar tamamen diziye özgü. Yönetmen ve oyuncular bazı sahnelerde fikir ayrılığına düşmüş ama bu tatlı sürprizlere dönüşmüş. Mesela bir sahnenin duygusal tonunu azaltalım mı, arttıralım mı diye sette uzun tartışmalar yaşanmış. Bütçe de ciddi bir mesele olmuş. O eski model arabalar, tekstiller, mekanlar, döneme uygunluk takıntısı yüzünden prodüksiyon maliyeti fırlamış. Bazı büyük sahneler için günlerce prova yapılmış. Özellikle kalabalık sahnelerde herkesin döneme göre davranması için koreografi gibi çalışma yapılmış. Dizide zamanın geri tepmesi görsel olarak daha sert işlenmiş. Hani portal seni dışarı atıyormuş gibi o gergin enerji işte. Bu kitapta daha soyut, dizide somutlaştırılmış. Gazeteler, posterler, el ilanları, defterler hepsi birebir döneme uygun şekilde hazırlanmış. Öyle bilgisayarda yazıp print almamışlar. O günün baskı tekniğini bile taklit etmişler. Romantik alt hikayeler dışında karakterlerin etik ve insani kararlarının sonuçları da dramatik olarak açılmış. Yani sadece aşk değil, vicdan, kader, seçim ve bedel meselesi işlendi. Bütün bu detaylar birleşince dizi sadece bir gerilim hikayesi değil, tarihsel, duygusal, atmosferik bir deneyime dönüşüyor. Bu yüzden Project Greenlight'tan çıkmış gibi değil, resmen sinema kalitesinde bir miniseri. Dizide altmışlar Amerika'sını hissettirmek için kostüm, set ve aksesuarlar inanılmaz titizlikle seçilmiş. Örneğin kullanılan plakalar, arabalar, tabela ve reklam panoları o dönemin birebir kopyaları olacak şekilde hazırlanmış. Bazı plakalar plastik yerine metal olarak üretilmiş çünkü görünüşü çok daha gerçekçiymiş. Bridget Carpenter dizinin showrunner'ı ve uyarlayıcı yönetmeni olarak izleyicinin sadece sahneyi görmekle kalmayıp o dönemde yaşıyormuş gibi hissetmesini istemiş. Bu yüzden ekip günlerce, bazen haftalarca tek bir sokağın ya da sahnenin detaylarını çalışmış, sadece dekor değil, o dönem insanlarının gündelik yaşamını da yansıtacak şekilde her küçük aksesuar özenle seçilmiş. Hatta bazı sahnelerde küçük bir gazete başlığı ya da bir reklam panosu dönemin toplumsal ve politik havasını yansıtacak şekilde özel olarak hazırlanmış. Yani ekranda gördüğünüz her şey tamam işte altmışlar demek için değil, Aslında sizi o zamanın içine sokmak için tasarlanmış. Normal şartlarda kitaplara tamamen sadık kalınsaydı Sadie ve Jake çiftini bu kadar izleyemeyecektik. Çünkü Stephen King'in romanında romantik hikaye çok daha geri planda. Jake'in asıl odak noktası Lee Harvey Oswald'ı durdurmak ve geçmişi değiştirmek üzerine. Dizide ise Bridget Carpenter, dizinin showrunner'ı ve uyarlayıcı yönetmeni, izleyiciyle duygusal bağ kurmak için bu ilişkiyi öne çıkarmış. Yani aslında Jake'in zaman yolculuğu ve tarihsel görevleri bir çerçeve, Sadie ile olan sahneler dizinin kalbine duygu katıyor. on bir yirmi iki altmış üç setinde en çok uğraştıran şeylerden biri ne oyuncular oldu ne sahneler, Oswald o meşhur Mannlicher Carcano tüfeği oldu. Bakın, bu tüfek öyle prop silah aldık, boyadık, bitti gibi hazırlanmadı. Prop ekibi bu tüfeğe resmen takıntı haline getirdi. Çünkü biliyorsunuz bu tüfek tarihin en çok araştırılan silahlarından biri. Bir vidası, bir çizgisi, bir kayışı yanlış olsa tarihi yanlış gösterdiler diye eleştirileceklerdi. Bu yüzden ekip işe orijinal tüfeğin bütün arşiv fotoğraflarını tek tek inceleyerek başladı. Sadece şekli değil, nişangahının açısı, kayışın bağlama biçimi, tüfeğin ahşap rengi, metal parlaklığı hepsi tek tek karşılaştırıldı. Nişangah özel olarak yeniden üretildi. Çünkü altmışlarda kullanılan modelin günümüzde birebir aynısını bulmak imkansızdı. Tüfeğin kayışı bile ayrı bir dertti. Derisi yıllar içinde esnemiş, rengi solmuş, ekip set için özel olarak yıpratılmış efektli kayış hazırlattı ki kameraya gerçekçi yansısın. Meşhur merdiven fotoğrafındaki tüm aksesuarlar yeniden oluşturuldu. Sadece tüfek değil, gazete, kameranın modeli, adamın üzerindeki gömlek ve arka plandaki kutular bile araştırılıp sahneye yerleştirildi. Prop sorumlusu röportajlarda bu tüfeği yanlış yaparsak dizinin yarısını yanlış yapmış sayılırdık demişti. Hatta sette şakaya dönük bu tüfek Oscar alsın diye mi uğraşıyoruz diye espri yapılmış. Ama sonuç, sahneye dikkat edenler bilir. Oswald'ın tüfeği dizide neredeyse müze kalitesinde duruyor. Bu yüzden dostlarım, dizinin en küçük ayrıntıları bile öylesine yapılmadı. Bir tüfeği yapmak için bile haftalarca araştırma yapıldı. Set ekibi Dallas'ta çekim yaparken Dealey Plaza'nın birebir görünmesi için sadece dekor kurmadı. Gerçek binaların bazı pencerelerini kapattırdı. Çünkü dönemin fotoğraflarına baktıklarında şunu fark ettiler. bin dokuz yüz altmış üçte olay anında binaların çoğunun camlarında modern U V film, metal çerçeve veya klima ünitesi yoktu. Ama günümüzde vardı. Dostlarım, işte o yüzden ekip tek tek dükkanlarla, ofislerle, daire sahipleriyle görüştü. Şu pencerenizdeki klimayı iki günlüğüne sökebilir miyiz?
Camınızın U V filtresini çıkarabilir misiniz? Şu modern çıkıntıyı kapatsak olur mu? Diye rica üstüne rica. Bazıları kabul etti, bazıları yok kardeşim dedi. Ama ekip vazgeçmedi. Kabul etmeyen yerlerin önüne özel ahşap paneller, eski tarz kepenkler ve altmışlara uygun sahte pencere çerçeveleri yerleştirdiler. Yani dostlarım, dizi o sahnede size sadece bir geçit töreni göstermiyor. Resmen zamanın üstüne boya çekip bin dokuz yüz altmış üçe geri döndürülmüş bir sokak izletiyor. Dizide Sadie'nin yüzünün kesildiği o ağır sahneyi hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın, o sahnenin arkasında kimsenin bilmediği küçük bir kriz yatıyor. Normalde Sarah Gadon'a yapılacak özel efekt makyajı yaklaşık bir saat kırk beş dakika sürecek diye planlanıyor. Ama yönetmen sahneyi izliyor ve diyor ki, yara çok temiz duruyor, bu kadar düzgün olmaz. Makyaj ekibi ise tam tersini savunuyor. Sadie o sahnede ölümcül bir saldırıya uğramıyor. Bu kadar aşırıya kaçarsak gerçekçilik bozulur. İki taraf arasında kısa bir tartışma oluyor. Sonuç? Makyaj iki kez baştan yapılıyor. Neden? Çünkü yönetmen duygusal ağırlık istiyor, makyaj ekibi ise gerçekçilikten kopmayalım diyor. En sonunda Sarah Gadon bile araya giriyor dostlarım. İzleyen bunu gerçek bir olay gibi hissetmeli. Ama abartırsak yapay durur. Bu uzlaşma arayışı yüzünden planlanan iki saatlik hazırlık toplamda beş saati buluyor. Yani o bir dakikalık sahnenin arka planında sette tam beş saatlik ince ayar, tartışma ve yeniden uygulama var. Kimse bunu röportajlarda anlatmadı ama sette çalışan bir makyaj görevlisi daha sonra bir panelde ufak ufak değindi. Dostlarım, diziyi neden bu kadar gerçek hissettiğimiz şimdi daha iyi anlaşılıyor değil mi? Ve şimdi dostlarım yeni konuya geçelim. Setin Dallas çekimleri ve motorcade sahnelerinin perde arkası detaylarına bakalım. Dizide Kennedy'yi canlandıran bir oyuncu yok. Yani sahnelerde gerçek bir aktör kullanılmamış. Her şey montaj ve dijital efektlerle oluşturulmuş. Yönetmen ve prodüksiyon ekibi Kennedy'nin görünmesini sağlamak için orijinal arşiv görüntüleri, maket yüzler ve dijital efektleri birleştirmiş. Bazı sahnelerde Kennedy'nin mimikleri ve ağzı senaryoya uyacak şekilde dijital olarak hafif hareket ettirilmiş. Böylece izleyici ekranda konuşuyormuş gibi düşünüyor. Dostlarım, bu yöntem hem bütçe hem de tarihsel doğruluk açısından çok avantajlı olmuş. Gerçek bir aktör kullansalardı hem riskler artacak hem de set çok daha karmaşık hale gelecekti. Sonuç olarak izleyici ekranda Kennedy'yi gördüğünü sanıyor ama aslında sahneler tamamen prodüksiyon ekibinin dijital çalışması ve montajıyla yaratılmış. Ve şimdi başrolümüze geçelim. James Franco sette bazı kostümlerle o kadar ilgilenmiş ki özellikle ceketleri çok beğenmiş ve birkaçını almak istemiş.
Dönemin ruhunu yakalamak için Prop ve kostüm ekibiyle işbirliği yapmış, altmışlı yılların stiline birebir uyması için detayları tartışmış. Setten bazı kostümleri hatıra olarak almayı denemiş. Birkaç ay boyunca ekipten izin almak için uğraşmış. Franco'nun Jake rolüne yaklaşımı detaycı ve tarih bilinciyle doluymuş. Kostüm ve aksesuarları sadece giysi olarak değil, karakterin ruhunu yansıtacak şekilde seçmiş. Bazı izleyiciler Franco'nun karakteri kitapta betimlenen Jake kadar tam oturmuş bulmamış. Bu da setteki bazı tartışmaların aksine performansın gerçekçi kalmasını sağlamış. Eleştirmenler ve King hayranları bazı sahnelerin kitaptan çıkarıldığını, bazı yeni sahnelerin eklendiğini söylemiş. Franco bu değişiklikleri ciddiyetle ele almış ve rolüne adapte olmuş. Franco, yedi karakterin duygusal durumuna özellikle önem vermiş. Yalnızlık ve çaresizlik sahnelerinde doğal bir yoğunluk yakalamaya çalışmış. Set arkadaşları Franco'nun dönemin estetiğine ve tarihsel doğruluğa verdiği önemi fark etmiş ve onu adeta tarihçi gibi çalışıyor diye tanımlamış. Ve arkadaşlar, Daniel Webber'ın canlandırdığı karakter. İşte o yalnız ve paranoyak adamı ekrana taşımak için neler yapılmış bilin bakalım. Daniel Webber role girmeden önce aylarca Lee Harvey Oswald hakkında kitaplar okumuş, gazeteler taramış ve dönemin videolarını izlemiş. Sadece Oswald'ın yaşamını değil, Dallas ve Kennedy suikastı ile ilgili tarihsel detayları da araştırmış. Set sırasında Webber, karakterin yalnızlık ve dışlanmışlık hissini aktarmak için haftalarca tek başına prova yapmış. Göz temasından kaçınma ve minimum konuşma teknikleri uygulamış. Yönetmen bazı sahnelerde tam sessizlik istemiş. Küçük bir telefon sesi veya ışık uğultusu bile sahnenin duygusal etkisini bozabilirmiş. Set ekibi o kadar dikkatliymiş ki bazı sahneler için sadece üç kişi çekim alanında bulunmuş. Geri kalan herkes kuliste beklemiş. Dostlarım, bu titiz hazırlık sayesinde izleyici Oswald'ın yalnızlığını ve paranoyasını her kelime olmadan hissedebiliyor. Oyuncuların titiz çalışmaları, Franco'nun detaycılığı ve ekipte yaşanan küçük sürprizler diziyi ekranda bizlere gerçekçi ve sürükleyici hale getirmiş. Eğer siz de bu sırları öğrendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da hangi bilgiye en çok şaşırdığınızı yazın dostlarım. Merak ediyorum, gerçekten hangisi sizi vay be dedirtti. Bir sonraki videoda yine perde arkası sırlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.